Zaman dediğin nedir ki? Düşen bir yapraktır zaman. Belki olgun meyve, belki sararan başaktır zaman. Taze yeşil ve de çıtır, pencereden kokan ıtır, bana neler hatırlatır, geçtiğim sokaktır zaman. Bazen tatlı, bazen acı, çaresiz derdin ilacı. Arıyorsan ihtiyacı, tam bir sığınaktır zaman. Sormadıysan sualini, nereden bilsinler halini? Düşünmezsen ahvalini, çorak bir topraktır zaman. Karşıda varsa Olimpos, boşa yorulur Sisifos. Böyle söyler Heraklitos, akan bir ırmaktır zaman. Tarihteki çağlar gibi, yolumuzu bağlar gibi, başı duman dağlar gibi saçımdaki aktır zaman. İşte geldik gidiyoruz, güne veda ediyoruz. Bu bir son değil diyoruz, yolcuya duraktır zaman. Yapraklar sararıp solsa, ecel gelse vade dolsa. Sonunda ölüm de olsa bir var olmaktır zaman. Var olmanın kavgasını yaşıyoruz. Ee, hayatın anlamı üzerine çok şey söylendi. Ben hayatınızın anlamlı, hayatınızın sanatla, güzellikle, hukukla anlamlı olmasını dileyerek saygılar sunuyorum.